Herkese selamun aleyküm. Değerli izleyiciler, iki bin yirmi dört bütün İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını kutlar. Bütün kalbimle sevgilerimi sunarım. İnşallah sağlıklı, huzurlu bir şekilde ailenizle, sevdiklerinizle bir ömür boyu nice bayramlar görmenizi Rabbimden nasip eder, niyaz eder. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Özellikle burada şunu ben vurgulamak istiyorum değerli izleyiciler. Elimizden geldiğimiz kadar çocukları sevindirelim. Çünkü biz de bir zamanlar çocuktuk. Yeri gelir ağlardık, yeri gelir gülerdik. Çocuk bu gördüğümüz bir çiçek gibidir. Çok hassastır. Çok çabuk kırılır, çok çabuk dökülür, çok çabuk ağlar. Ondan dolayı çocuklarımıza her zaman için sahip çıkalım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Değerli izleyiciler.